Ve şimdi sizleri Diyarbakır'ın Sur ilçesindeki tarihi bir hana götürmek istiyoruz. Osmanlı döneminden kalma Hasan Paşa Hanı'nda yüzyıllar boyunca kervanlar konakladı. O zamanlar hanın ahır olarak kullanılan bölümü 2008 yılında onarılarak, bir diğer ifadeyle restore edilerek kitapçıya dönüştürüldü. Ve o tarihi mekana gidenler kitap almanın yanında mistik bir ortamda çayını yudumlayıp okuma imkanı da buluyor.
Burası Diyarbakır'da Osmanlı döneminden kalma bir han. Ticaret kervanları daha çok kuyumculuk işleri, değerli taş işçileri için gelen kervanlar konaklarken alt taraf o gün için bir otopark gibi kullanılmış. Aynı anda 500 hayvanın barınabildiği kocaman bir otopark gibi burası.
Bulunduğumuz bu tarihi mekan geçmişte kervanların konakladığı bir yerde. At ve develerin dinlendirilip yemlendirildiği bu tarihi yer günümüzde kitapevi olarak kullanılıyor.
Burayı kitapçı dışında neye çevirirseniz çevirin çok ciddi paralar kazanabilirsiniz. Buranın böyle kültürel bir dokuya bürünmesi insanlarda bir hayret ve sevinç uyandırıyor.
Kitaplar, kitapçılar her yerde var ama buranın havası daha güzel. Buranın ambiyansı, tarihi yapısı, kitaplarla buluşması hakikaten farklı bir hava ve ambiyans katıyor.
Yüzyıllar önce inşa edilen taş yapı günümüzde de tüm ihtişamını koruyor. Yazın serin, kışın sıcak olan bu mekanı kimi kitap satın almak, kimi de kitap okumak için kullanıyor.
Yazın gerçekten de burası alt kısmı çok serin. Kışın da indiğimizde dışarıyla buranın arasındaki yani o sıcaklığı hissediyor insan. Tabii ki bu taşlar ve bunun yapısı.